Merhaba 5. sınıf öğrencileri, ben Numan Hocam. Üçgenin açılarıyla ilgili çalışacağız bugün. İnşallah sizlere faydalı olmaya çalışacağım. Çanta Yayınları'nın 229. sayfasında olan bu etkinliği hızlıca başlıyorum. Önce bir renk ayarlaması yapayım. Üçgenin iç açıları toplamı malumdur ki hepiniz biliyorsunuz 180 derece. İki açı verildi. Üçüncü açıyı bulmak için ne yaparız? Önce verilen iki açıyı toplarız. 123 derece. 180'den de, yani toplamından da 123'ü düştüğümüzde geriye 7, 5, 0. Yani buradaki verilmeyen açı 57 derece. Devam ediyorum. Yine aynı soru. 44 ile 28'i topluyorum. 12, 72. 180'den de 72'yi çıkarttığımızda uzatmayayım, 108 derece olur. Bulduğumuz açıyı yerine yazmayı alışkanlık haline getirelim. 105 ile 35'i topluyorum. 140 yapar. 180'den de 140'ı çıkarttığımda 40 derece kalır. Burasının 40 derece olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi kontrol edelim. 57, 108 ve 40. İkinci etkinliğe geçelim. İkizkenar üçgenlerde şunu öğretmek istiyorum. Belki öğretmenlerimiz de söylemiştir. Şunla yapayım. İkizkenarların bitiştiği açıya tepe açısı denir. Şöyle işaretleyeyim. Tepe açısının dışında kalan açılarda, eşit olmak zorundadır. Tamam. Peki bu ikisi verildi. 46, 46 ne yapar? 92 yapar. 180'den 92'yi çıkarttığımda elde aldığımız için 88, yani tepe açımızın 88 derece olduğunu buluruz. BCA. Bazı öğrenciler bunları karıştırabilir. Onları hızlıca anlatmaya çalışayım. BCA. B'den önce C'ye gelinmiş. C'den de A'ya gidilmiş. Yani ortadaki harfin olduğu yer kaç derece diye soruluyor. Burada da A açısı soruluyor. 88 derece. 78 verilmişse, taban açıları bilinmiyorsa önce 180'den 78'i çıkartıyorum. 102 derece yapar. 102'yi de taban açılarına eşit olarak bölüştürüyorum. Eşit olarak bölüştürüyorum. Yalnız şuraya 102 yazacağım yere 108 yazmışım. Siz böyle hatalar yapmayın diye ben yapıyorum.
O zaman buradaki açılar 51'er derece. İkisi de 51 olunca hangisini ne yazdığınızın bir önemi yok. Bu 60 derece ve eşkenar. Eşkenar üçgenlerin tüm açıları 60'ar derecedir. Devam ediyorum. Hemen kontrol edeyim bu arada. Yanlışlarım olabilir. Hızlı hızlı çözüyoruz bazen. Dörtgenlerin iç açılar toplamı 360 derece. Verilen 3 açıyı toplayıp 360'tan çıkararak bulacağız. Lütfen dikkatli bir şekilde izleyin. 139, 120 ve 60 dereceyi topluyorum. 9, 3, 5, 11, elde 1, 319. 360'tan 319'u çıkartırsam 10'dan çıktı 1, elde aldığım için 4, 0. Yani buradaki açımız 41 derece. Devam ediyorum. 100, 98, 77, 8, 7, 15, 17, 275. Düş 360'tan 275'i. 10'dan çıktı 5. Elde aldığım için 15'ten çıktı 8, 0. Buradaki verilmeyen açı da 85 derece. Devam edelim. 115, 65 ve 38 topla hepsini. 5, 10, 18 elde var 1. 6, 7, 8, 11 elde var 1, 218. Düş 360'tan 218'e. Evet, 2, 5'ten çıktı 4, 1, 142'de buradaki açı 142 derece. Yine de kontrol edeyim. Evet, 142, 85 ve 41. Devam, devam, devam. Evet, tek tek bulan sorulara geldik. Lütfen soruları dikkatlice okuyun. A açısının ölçüsü C'nin 3 katı. Yani mesela biz buraya x gibi bir değer verirsek burası onun 3 katı. Yani 40, 3x, bir de x'in toplamı. Şuraya yazayım. 3x var. Bir de 1x var. Bir de 40 var. Eşittir 180 derece. Üçgen olduğu için toplamı 180 olacak. Yani dörtgenlerden geçince 360'a devam etmeyelim lütfen. 4 tane x eşittir. 40'ı atıp düştüğümüzde 140 kalır. Onu da 4'e böldüğümüzde ne yapar?
3 defa 35 derece. O zaman burası 35, burası da 105 derece yapar. Bizden C açısını sorduğu için C açısının değeri 35 derecedir. Kontrol edivereyim. Evet. Diyor ki gençler, bakın bu x'lemeyi, bilinmeyen verilmeyi alışkanlık haline getirin. Ortaokulda, yani pardon ilkokulda kare, üçgen gibi şekiller, soru işareti gibi şekiller kullanırken şimdi x kullanacağız. Bilinmeyen kullanacağız artık. K açısının ölçüsü M'den 65 fazla. Yani buraya biz x dersek burası x'ten 65 fazla. Ne yapalım? X artı 65 artı x artı 35 eşittir 180 derece. Ne yaptı? 2 tane x'imiz var. 35 ile 65'i toplarsak 100 yapar. Eşittir 180. 100'ü düş bu taraftan. O zaman 2x'imiz 80 yapar. X'imiz de 40 yapar. Yani buradaki açı 40. Buradaki açı 40 ile toplanırsa 105. K açısı soruluyordu. 105 derece. Yandaki ABC eşkenar dörtgeninde. Bak hemen burada benim şu şekli kendim çizmem lazım. Eşkenar dörtgende ve paralel kenarda açıların şöyle bir özelliği var. Buradaki açı neyse onun tam karşısı aynısı. Buradaki açı neyse buradaki açı da aynısı. Ve komşu açıların toplamı da 180. Örnek vereyim, basit sayılardan vereyim. Mesela buraya ben 120 kabul edersem burası da 120, burası da 120 180'e tamamlayacak açılar. Yani herhangi iki komşuyu topladığınız mı 180 yapacak. Hemen burada uygulayalım. Burası 134 ise burası da 134. Buradaki açılardan bir tanesini nasıl buluyoruz? 180'den 134'ü çıkartırsak 10'dan <clears throat> 10'dan 4 çıktı 6. Bunu attığı elde verdiğimiz için 7'den çıktı. 7'den 3 çıktı. 4 0. Yani o zaman buradaki açılar 46 46. Kontrol edelim. Devam ediyorum.
Üçgen çizilip çizilmeyeceğini kontrol edelim. Şimdi üçgenin iç açıları toplamı 180. Bundan fazla veya eksik olamaz. O zaman bu verilenleri topladığımızda 180 yapıyorsa üçgen çizilir. 180 yapmıyorsa üçgen çizilmez. Hemen toplayalım. 80, 25, 75. Topladım. 10, elde var 1, 11, 18. Yani olur. Buraya geldiğimizde bu olur. Okey verdik. Buraya geldiğimizde 95, 45, 45. 5, 10, 15, elde var 1, 10, 14, 18, 185. Üzgünüm. Olmaz. 78, 32, 60 topladım. 10, elde var 1, 11, 17, 170'te kaldı. Buna da onay veremeyiz. Gençler 180 olursa üçgen olur. Eğer 180'den fazla veya eksik olursa kabul edemiyoruz. Tam 180. Gramajı gramajına 180 olacak. Kontrol edeyim yine de. Evet. Buraya geldiğimizde şimdi dikdörtgenin köşelerindeki açılar her zaman 90 derecedir. Tüm köşelerindeki açılar. Bizden BEC yani burayı soruyor. O zaman burası 90 derece ise burayı bulmak için 90'dan 48'i çıkartarak buluyorum. 10'dan 8 çıktı 2. Elde aldığım için 8'den 4 çıktı 4. Yani burası 42. O zaman üçgenin iç açıları 180 olduğu için 42 ile 36'yı topluyorum. 8, 78, 180'den de 78'i çıkartırsam 102 derece. Yani bu verilmeyen açının 102 derece olduğunu bu şekilde bulabiliriz. Kontrol edeyim. Evet. Yamuğa gelirsek gençler, yamuğa gelirsek yamuğun üstteki ve alttaki açılarının yani paralellerin uçlarındaki açıların toplamlarının 180 yapması lazım. Yalnız bir taraftaki açıyla diğer taraftaki açı birbirini etkilemiyor. Mesela D açısını bulurken 180'den 114'ü çıkartıyorum. 6, 6, 0. Yani burası 66. Buraya bulurken de 180'den 58'i çıkartıyorum.
Çıktı 2, 7'den çıktı 2, 1'i indirdim 1. Burası da 122 derece. 3 neydi bunun adı? Yamukta gençler şöyle ayırıyoruz. Bu taraftaki açılarla karşı taraftaki açılar birbirine bir etkisi, katkısı, hayrı yok. Yok, ne soruyor bizden? İkisini toplayıver diyor. 122 ile 66'yı toplarsam 188 yapar. Şimdi cevabı açınca benimkiler çıkmayacak. Hoca da bir şey bilmiyor demeyin.